Merhaba arkadaşlar, YeniTaş Devri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Enter the Gungeon oynuyoruz. Çok harika pixel bir oyun. Aksiyon hiç bitmiyor. Yani çok güzel bir oyun. Normalde amacımız 5 katlı bir zindanı hiç ölmeden bitirmek. Ama tabii ki kaç kere öleceğiz şimdi hep birlikte bakacağız. Şuradan. Bana ne? Aa, bir de ikiye bölünüyor. Maşallah. Oyunda bu şekilde mermilerin üstünden atlayabiliyoruz. Bunu çok iyi düşünmüşler. Umarım bu atlama bizi kurtarır. Ha, yeni bir silah. Oyunda çok çeşitli silah türleri var. Yani bezelye silahından tişört fırlatan silaha kadar birçok oyun var. Bu nasıl bir şey? Bu şey işaret fişeği. Vay. Vay, işte kitap insanların dostudur. Hop. Dodge. Ve arkadaşlar <laughs> bu şekilde masaları kendimize barikat olarak kullanabiliyoruz. Çok güzel bir oyun. Ben çok beğendim. Ha, işaret fişeği eğer değerse yakıyor bir de. Vay. Ya, anahtar bulduk sanırım. Devam edelim. Lan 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 lan. Vay. Yavaş yavaş zorlanıyor. Zorlanıyor mu ya? Zorlaşıyor. Oyundaki bir kötü yan değil de bir zor olan şey, mesela ateş ettik. Mermi bittikten sonra otomatik doldurmuyor. Bir tık daha yapmamız lazım. Bu biraz kötü ama ya full otomatik de yapmayalım diye düşünmüşler herhalde. Ha, buraya geldiğimiz yol. Bak, taptan arkamıza bakabiliyoruz. Şuraya gitmemişiz.
Yani hop. Ha. Ne oldu, benim kaskım düştü. Bunu ödeteceğim dostum. Ha, bakalım. Burada tamam. Nereye gitmedi? Oo, çok uzakmış herhalde. Ma, burada çok kalabalık. Dikkatli ol. Ha, bu arada şöyle bir özel güç gibi bir yeteneğimiz var bir de. Ha, bunlar ölünce bir de patlıyor. Mükemmelsiniz. Neyse. Burası fazla. <laughs> Bize göre fazla gibi. Bir de şuraya bakalım. Evet, ağır abi var. Evet. Onu kim? O ne? Yok ebesinin nikahı, o ne atıyor ya? Maşallah. Aa, masaların da dayanma sınırı var ama ya. Hep saklanamıyoruz altına. Da bu çok iyi olmuş ya. Kim sıkıyor ya? Bak bak. Hop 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 hop. Hadi vur, hadi vur. Lan vur, oyunu kapatacağım lan. Şu yeri merak ettim ben, oraya geri dönelim ya. Burada bir ağır abi var gibi ama bakalım. Yine gun var.
Yogebesinin <laughs> Yok artık. Bu ne lan? Ben bunu öldüremem ki. Ağzından roket atıyor. Bu nasıl bir kuş ya? Evet, çok güzel. Lan sen minigunla nasıl sıkıyorsun öyle? Aa, ya biliyordum böyle olacağını. Girmemem lazım diye. Patlama. Dur, sakin ol evlat. Sakin ol. Bu baykuş mu? Yine mi? Hayır, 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 hayır. Aa, hiç canım kalmadı. Evet. Son can, son heyecan. Lan doldur lan. Sakın, sakın, sakın. Lan tükürme lan. Lan nereden çıkıyorsun lan? Ya işte bize bulaşmayacaksın. Rıza baba. Ne yapıyorlar? Dağılın lan. Yediler mi onu? Evet. İhanet görüyorum hocam. Bu ne? Wow. Aa, güzel bir şeye benziyor. Aa, ne yaptım ben? Bu ne? Boşlukla yardım istedi. Aa, bana mermi attılar. Teşekkür ediyorum. Zindanın ilk bölümü bitti mi? Bir dakika. Şöyle ışınlanabiliyoruz arkadaşlar. Şuralar. Benim bir canım var ama. Has. Hakan ittir.
Lan buraya benim resmimi koyun buraya. Ben yendim onu. Burası ne o zaman? Gidelim oraya. Aynen geçtim. 5 zindanı hiç ölmeden bitirmemiz gerek. İlkini geçtik mi o zaman? Aynen ikinci. Vay. O zaman arkadaşlar bizden bugünlük bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bize abone olarak destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.